iki bin on altı Avrupa gittikçe boşalacak. iki bin on sekiz Çin dünyanın yeni süper gücü olacak. Gelişmiş sömürgeci ülkeler sömürgelere dönüşecek. iki bin yirmi üç Dünyanın yörüngesi değişecek. iki bin yirmi beş Avrupa'da nüfus hala seyrek. iki bin yirmi sekiz Yeni bir enerji kaynağı bulunacak. Bu muhtemelen kontrol edilebilen termonükleer reaksiyon olacak. Açlık yavaş yavaş yenilecek. Venüs'e insanlı bir uzay aracı iniş yapacak. iki bin otuz üç Kutuplardaki buzlar erimeye başlayacak. Dünya okyanuslarında sular yükselecek. iki bin kırk üç Dünya ekonomisi güçlenecek. Avrupa Müslümanlar tarafından yönetilecek. iki bin kırk altı Tüm insan organları yapay olarak üretilecek. Organ nakli en kesin tedavi metodu olacak. iki bin altmış altı Müslümanlar Roma'ya saldırdığı sırada A B D yeni bir silah deneyecek. İklim silahı. Ani soğuma olacak. iki bin yetmiş altı Sınıfsız toplum. Komünizm. iki bin seksen dört Doğanın restorasyonu. iki bin seksen sekiz Yeni bir hastalık türü. Saniyeler içinde yaşlanma. iki bin doksan yedi Hızlı yaşlanma yeniliyor. iki bin yüz Yapay güneş dünyanın karanlık tarafını aydınlatıyor. iki bin yüz on bir İnsanlar cyborglara, yarı robotlara dönüşüyor. iki bin yüz yirmi üç Küçük ülkeler arası savaş. Güçlü devletler karışmıyor. iki bin yüz yirmi beş Macaristan uzaydan bir sinyal alacak. İnsanlık Vanga'yı bir daha hatırlayacak. iki bin yüz otuz Su altında kolonileşme, uzaylıların yardımıyla. iki bin yüz altmış dört Hayvanlar yarı insanlara dönüştürülüyor. iki bin yüz altmış yedi Yeni bir din. iki bin yüz yetmiş Büyük kuraklık. iki bin yüz seksen üç Mars'taki koloni nükleer güç haline geliyor ve dünyadan bağımsızlığını talep ediyor.
iki bin yüz seksen yedi İki büyük volkanın patlaması durdurulacak. iki bin yüz doksan beş Deniz altındaki koloniler gıda ve enerjiyle tamamen temin edilebilecek. iki bin yüz doksan altı Asyalılarla Avrupalılar tamamen birbirine karışacak. iki bin iki yüz bir Güneşin termonükleer faaliyeti yavaşlayacak. Gezegende soğuma. iki bin iki yüz yirmi bir İnsanlık yeraltı yaşamı araştırırken dehşet verici bir şeyle karşılaşacak. iki bin iki yüz elli altı Bir uzay gemisi dünyaya yeni korkunç bir hastalık getirecek. iki bin iki yüz altmış iki Yavaş yavaş tüm gezegenlerin yörüngeleri değişecek. Kuyruklu yıldız Mars'ı tehdit edecek. iki bin iki yüz yetmiş bir Değişen fizik sabitleri yeniden hesaplanıyor. iki bin iki yüz yetmiş üç Siyah, sarı ve beyaz ırklar karışıyor. Yeni ırklar doğuyor. iki bin iki yüz yetmiş dokuz Yoktan enerji üretiliyor. Muhtemelen vakum veya kara deliklerden. iki bin iki yüz seksen sekiz Zamanda yolculuk. Uzaylılarla yeni temaslar. iki bin iki yüz doksan bir Güneş zamanla soğuyor. Onu ısıtmak için girişimler yapılıyor. iki bin iki yüz doksan altı Güneşte şiddetli patlamalar. Yer çekimi gücü değişiyor. Eski kozmik istasyonlar ve uydular düşmeye başlıyor. iki bin iki yüz doksan dokuz Fransa'da İslam'a karşı gerilla hareketi. iki bin üç yüz iki Evrenin yeni kanunları keşfediliyor. iki bin üç yüz dört Ayın sırrı çözülüyor. iki bin üç yüz kırk bir Uzaydan dünyaya doğru korkunç bir şey yaklaşıyor. iki bin üç yüz elli dört Yapay güneşlerden birinde meydana gelen kaza dünyada kuraklığa neden oluyor. iki bin üç yüz yetmiş bir Büyük açlık. iki bin üç yüz yetmiş sekiz Yeni hızlı büyüyen ırk. iki bin dört yüz seksen İki yapay güneşin çarpışması. Dünya alacakaranlıkta.
üç bin beş Mars'ta savaş. Gezegenin yörüngesi değişiyor. üç bin on Ay'a kuyruklu yıldız çarpıyor. Dünyanın etrafında toz ve kayalardan kemer oluşuyor. üç bin yedi yüz doksan yedi Yeryüzündeki canlı hayat yok oluyor. Ama insanlık başka bir yıldız sisteminde yeni bir yaşamın temellerini atmayı başarıyor. üç bin sekiz yüz üç Yeni gezegende seyrek bir nüfus var. İnsanların iletişimi kopuk. Yeni gezegenin iklimi insanları etkiliyor. Mutasyona uğruyorlar. üç bin sekiz yüz beş Kaynaklar için savaş çıkıyor. İnsanların yarıdan fazlası yok oluyor. üç bin sekiz yüz on beş Savaş bitiyor. üç bin sekiz yüz elli dört İnsan uygarlığının evrimi duruyor. İnsanlar hayvanlar gibi sürülerle yaşıyorlar. üç bin sekiz yüz yetmiş bir Yeni peygamber insanlara manevi değerleri anlatıyor. üç bin sekiz yüz yetmiş dört Yeni peygamber toplumun her kesiminden destek alıyor. Yeni tapınak kuruluyor. üç bin sekiz yüz yetmiş sekiz Uzaylılar yeni tapınakla birlikte unutulmuş ilimleri yeniden insanlara öğretiyorlar. dört bin üç yüz iki Gezegende yeni şehirler salınıyor. Yeni dinin yöneticileri bilim ve teknolojinin gelişimini hızlandırıyor. dört bin üç yüz dört Tüm hastalıkları yenmenin yolu bulunuyor. dört bin üç yüz sekiz Mutasyon neticesinde insanlık nihayet beyninin yüzde otuz dördünden fazlasını kullanmaya başlıyor. Kötülük ve nefret kavramları tamamen siliniyor. dört bin beş yüz dokuz Tanrı ile tanışma. İnsanlık Tanrı ile doğrudan iletişim kuracak gelişim düzeyine ulaşıyor. dört bin beş yüz doksan dokuz İnsanlık ölümsüzlüğü buluyor. dört bin altı yüz yetmiş dört İnsanlık uygarlığı gelişimin doruğuna ulaşıyor. Farklı gezegenlerde yaşayan insanların sayısı üç yüz kırk milyara ulaşıyor. Uzaylı ırklarla kaynaşma başlıyor. beş bin yetmiş altı Evrenin sınırları bulunuyor. Gerisinde ne olduğu bilinmiyor. beş bin yetmiş sekiz Evren sınırlarını aşma kararı alınıyor. Fakat insanlığın yüzde kırkı buna karşı. beş bin yetmiş dokuz Kıyamet.